Maaşlara zam görüşmelerinde ilk toplantı. Memur sendikaları, zam taleplerini açıkladı. Memurların iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yıllarında maaşlarına alacakları zam oranının netleşeceği toplu sözleşme görüşmelerinde ilk toplantı başladı. Memur sendikaları, zam taleplerini açıkladı. Memur ve memur emeklilerinin maaşlarına gelecek zam oranı ile ilgili olarak ilk toplantı başladı. Toplantıda bulunan memur sendikaları hükümete taleplerini bir kez daha iletti. Öte yandan sürecin başlamasıyla birlikte Birleşik Kamu İşgörenleri Sendikaları Konfederasyonu, Birleşik Kamu İş, Savunma, Büro ve Destek Hizmetleri Sendikası, Savdes-Sen ve Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu, KESK, üyesi yaklaşık beş yüz kişi, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı önünde bir araya geldi. Grup, memur ve memur emeklilerinin iki bin yirmi dört ila iki bin yirmi beş dönemindeki mali ve sosyal haklarının belirleneceği yedinci dönem kamu toplu sözleşmesi görüşmeleri öncesi beklentilerini dile getirdi. Sendika üyeleri, ücret adaletsizliğini reddediyoruz, Türk lirası eriyor, yazılı pankart ve dövizler taşıyıp, sloganlar attı. Maaşlar yüzde yüz on beş artırılsın. Birleşik Kamu İş Genel Başkanı Mehmet Yeşildağ, tüm kamu çalışanlarının maaşlarının en az yüzde yüz on beş oranında artırılmasını, iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yıllarında yapılacak zam oranlarının bu rakam üzerinden hesaplanması gerektiğini söyledi. Yeşildağ, yüzde yüz on beş oranında artırılarak belirlenecek bu tutarlara iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yılında Ocak, Nisan, Temmuz ve Eylül aylarında yüzde on beş zam yapılmalıdır. Ayrıca Ocak iki bin yirmi dörtte yüzde beş oranında refah payı eklenmelidir. Birikimli enflasyonun yüzde on beşi aştığı aydan itibaren enflasyon farkı, maaş ve ücretlere aylık olarak yansıtılmalıdır. Kamu çalışanlarına Ocak iki bin yirmi dörtten başlayarak aylık on bin lira barınma yardımı verilmelidir, dedi. Aile yardımı üç bin lira olsun. Savdes-Sen Genel Başkanı Tuncay Cengiz, en düşük memur ücretinin yoksulluk sınırı olarak belirlenmesi gerektiğini bildirdi. Sosyal yardımlara değinen Cengiz, aile yardımı üç bin liraya, çocuk yardımı her bir çocuk için bin liraya çıkarılmalı. Yemek yardımı kapsamında öğle yemekleri memurlara ücretsiz verilmeli. Bu kapsamda bir öğün yemeğin maliyeti hesaplanarak yirmi iki gün üzerinden memurlara topluca ödenmeli. Fazla mesai yapan memurlara ücretsiz akşam yemeği veya yemek maliyeti gün bazında ödenmeli. Tayin bedeli katsayısı iki bin yüz liradan altı bin liraya çıkarılmalı. Giyecek yardımı yönetmeliği güncellenmeli, giyecek yardımı cins ve esasları ile miktarlarının piyasa gerçek ve raiçlerine uygun hale getirilmesi sağlanmalıdır, ifadelerini kullandı.